Sevgili seyircilerim, Oktay Usta bugün sizler için tantuni hazırlıyor. Tavuktan bir tantuni olacak. Ee, bu defa hamur yoğurmadan hazır lavaş kullanıyorum. Bir tanesi tortilla ekmeği, diğeri de efendim tandır lavaşı. Sevgili seyircilerim, iki alternatif sunmak istedim. Ama ben Oktay Usta kendim hamur hazırlamak istiyorum derseniz YouTube kanalımda e, et tantuni var. Orada merdane ile açmış oldum. Lavaş tarifim var. üç parça tavuk göğüs kullanıyorum malzemelerde. Kıymetli seyircilerim, toz kırmızı biber, tuza ihtiyacımız var ve yağ ihtiyacımız var. Bu tavuğun e, kavrulup pişirilme aşamasında garnitürlere geldiğimizde domates, soğan, maydanoz, sumak, e, acı biber turşusu ve limon oldu muydu? Evde yaparsanız dışarıda satın almış olduğunuz fiyatın üçte birine tekamül ediyor sevgili seyircilerim. Yani üç liraysa size evde bir liraya mal olmuş oluyor bu güzel tantuni için. Hazır mısınız? Tavukları ince doğruyorum. Sevgili seyircilerim, üç parça tavuk göğsünü böyle yapraklara şeklinde kestikten sonra şöyle uç kısmından tutacak şekilde e, bırakarak şöyle çentikler atıyoruz. Ve şimdi kendimize doğru çeviriyor ve minik minik e, tavuk göğüs etini doğruyorum. E, dana etinden isterseniz YouTube kanalımda e, dana etiyle de hazırlanmış tantuni tarifim vardır efendim. Bayağı bir bereketli oluyor. Şimdi üç parçayla bayağı bir efendim e, tavuk tantuni çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sevgimizi veriyoruz ve e, büyük tavamızın içerisine tencerede haşlayabilirsiniz ya da böyle benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Buraya birazcık su veriyorlar. Mersin'e selam olsun. Mersin'deki bu işi yapan ustalarımıza, meslektaşlarımıza kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ve Oktay Usta suyunu da verdi. Tavuklar burada böyle az suda pişerken hemen e, soğanını, domatesini, maydanozunu, e, garnitürlerini hazırlamaya başlıyorum. Evet sevgili seyircilerim, domatesleri çok minik küpler şeklinde doğradım. Süzgece alıyoruz. Suyunu çünkü olmaması gerekiyor.
Suyu lavaşı ya da ekmeği e, yumuşatıyor, çürütüyor. Ondan dolayı soğan hazır, sumaklı maydanozlu, limonlar dilimlendi, domates doğrandı, tavukları doğradık, tencereye aldık. Ya özür dilerim, geniş büyük bir tavaya aldık. Tavayı aldığımız zaman ne yaptık? İçerisine önce bir su verdik. Su ile birlikte tavuklar bir güzel pişti. Bakın şu anda hiç su kalmış mı? Kalmamış. Gayet güzel, tam istediğimiz kıvama gelmiş e, durumda sevgili seyircilerim. Şimdi hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Evet efendim, suyunu çekmiş olan tavuklar e, çok uzun süre böyle devam ettirirsek kuru olur. Ondan dolayı söylüyorum. Buraya iki kaşık çorba kaşığıyla toz kırmızı biber veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz rengi bunun kırmızı oluyor. Şu az kalsın, belki ne olur ne olmaz. Evet efendim, şimdi buraya tekrar su veriyorum. Suyunu verelim. Ve buraya normalde e, Mersin'de tantuniciler pamuk yağı kullanıyorlar. Ama biz e, burada çiçek yağı vereceğiz. Şimdi çiçek yağını da veriyoruz. Kıymetli seyircilerim, hemen şöyle sarma, sarma yapabilmek için şu anda e, tantunimizi, bütün hazırlıklarımız tamam. Lavaşlarımız da hazır olduğu için onlar da hazır. Bakın şimdi biberiyle buluşunca rengi değişiyor. Tam istediğimiz kıvama gelecek. Gelir misin canım? Evet efendim. Yağı az gelirse tekrar yağ, suyu azalırsa biraz su vereceğiz. Çünkü neden? Su ve yağ ile lavaşları ya da ekmek arası yaparsanız onları ısıtıyoruz ve ıslatıyoruz kıymetli seyircilerim. Sevgili seyircilerim, şimdi tantuninin püf noktalarını da vereceğim. Bakın e, sarmaya başladım. Sarmaya başlayınca suyu azalıyor. Suyu azaldıkça şuraya ortaya merkeze birazcık su veriyoruz. Biraz da yağ veriyoruz. Bunu niye böyle yapıyorsun Oktay Usta derseniz şöyle bir döndürüyorum. Bakın bu yağlı suyla hemen şimdi ortaya açıyorum. Ortaya açtım. Açtıktan sonra direkt ortaya bir tane tortilla ya da efendim tandır lavaşından şöyle ver. Açtım, verdim. Açıyorum bakın. Hazır mısınız? İşte böyle güzel bir lezzetlendiriyoruz. Direkt tezgaha alıyorum. Görebiliyor muyuz buradan? Tamam, açısı iyi dediler. Efendim hemen şöyle soğandan ver aşçım. Verdim. Buraya doğranmış, süz, e, süzdürülmüş domatesten veriyorum. Bakın ve şimdi hemen şöyle karıştır. Sıcak sıcak yerinden hemen şöyle tavuğunu veriyorum. Bayağı bir bereketli çıkıyor sevgili seyircilerim. üç parça tavuk göğsünden şu anda üç dört tane burada var. beş, e, yaklaşık bir sekiz on tane de oradan çıkar. Oldukça bereketli oluyor. Daha bundan ekonomiyi ve e, lezzetlisini ev ortamında yapmak mümkün değil. Devam ediyorum sizler için.
Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Soframızda on üç tane tantunimiz var. Tavuk tantunimiz. Limonunu sıkıyoruz. Oktay Usta mutfağında sizler için lezzetler hazırlamaya devam ediyor. Lütfen kanalıma abone olup dostlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kıymetli seyircilerim, sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık efendim.